Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına metal maske paketi gelmiş. Metal surat, topuz, maskeli bela görevleri ve metal surat görevleri, maskeli bela, ee, maskeli bela bin iki yüz, metal surat bin iki yüz, topuz tek başına sekiz yüz, yazlıkçı Müge gelmiş. Plazma dişli sırt süsüyle, pembiş İngiliz anahtarı. Alt sayfaya geçiyorum. Mürekkep adam paketi gelmiş. Ruh emici, obur mürekkep, mürekkep balta, uçuran damla planör, mürekkep ruhlar kaplama ve mürekkep kankalar yükleme ekranıyla beraber iki bin üç yüz V-Bucks. Ruh emici sırt süsüyle bin beş yüz, e, mürekkep balta sekiz yüz, uçuran damla planör sekiz yüz, kaplaması beş yüz V-Bucks ve paket halinde iki bin üç yüz V-Bucks. Kızıl savunmacı, çöl savaşçısı, savaşçının tekerleği sırt süsü ve mini zor savaşı yükleme ekranıyla beraber. Zafer'in fotoğrafını çek. Tayfa türküsü, pompon dansı, boks maçı, Kızıl savunmacı dedik. Buradan sonrası bakıyorum. Dünün aynısı. Yeni bir paketimiz gelmiş. Daha doğrusu eski paketimiz yeniden gelmiş. Yozlaşmış efsaneler paketi. Eşyaları inceleyelim. Yozlaşmış karadul, yozlaşmış içgörü, yozlaşmış şogun ve yozlaşmış sekiz bacak sırt süsü, yozlaşmış omuz askısı sırt süsü ve de yozlaşmış kılıç kanat. Tarzlarına bakalım şimdi bir tanesinin hemen. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi en üste çıkarttığınızda kıpkırmızı olacak. Renk ayarlamasını bu şekilde yapıyorsunuz. Geçtim. İçerik üretici kodumuz Ozanguvan altı. Kodumu kullanarak beni destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve yozlaşmış efsaneler paketiyle sizlere veda ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.